Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ağır silah sonunda geldi. Aylardır çekiyoruz. Geldi, gelecek, geliyor, yoldaydı. Ay, normalde yarın gelmesi lazım. Ben bu kutu açılımı yapmak için kalktım ama bir baktım <laughs> payload gelmiş. Payload'ı çekiyorum o yüzden. Arkadaşlar oyundaki sizlere binaların yerlerini, gizli odaları, yapacağınız taktikleri falan göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de like'ınızı atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün yenge hanım var yanımda. Hoş gel. Allah'ım ya. Ciddi video giriş yapıyoruz. Gelmiş bu. Dans. <laughs>
Pardon, özür dilerim.
O zaman hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor. Zaten benim videolarımı izleyip büyük ihtimal payload'ın ne olduğunu çözmüşsünüzdür zaten. İşte UAZ bu arada oyundaki en iyi araçlardan bir tanesi. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeni helikoptere gidip bulacağız. Yerlerini tespit edeceğiz. Ayrıca güdümlü füze, işte dörtlü RGP ve kontrol terminalinde nerelerden çıktıklarını sizlere göstereceğim. Bunlar sadece droplardan veya gizli binalardan değil arkadaşlar. Belli başlı noktaları var. Oralardan da çıkıyor. Şöyle bir uçağımıza bakalım. Nereye atlayabiliriz? Buradan bir Severni yapabiliriz. Severni çünkü inanılmaz kalabalık olacak. Orada da gizli binamız var. Büyük ihtimalle burada çıkmış olabilir. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar şöyle Severni'ye doğru bir inişimiz gerçekleşelim. Aha, gizli binayı da bulduk. Çok güzel. Ama gizli binadan önce şöyle gizli binayı bir süzülelim. Millet gelmeden bir en kötü oraya lootları savunuruz. Çünkü buraya basacaklar. 8 dakika falan buraya savunmamız gerekecek. Allah, şöyle bir pencereden girersek şu binaya. Hadi koçum. Başaramadık abi. Let's go.
Beni arkaya attığın için teşekkür ederim.
Yok yok, sıkıntı yok. Gel hemen.
Bu ne?
Ne oldu?
Elimde bir şey var ki kameraya da bakar mısın?
Oh. <laughs> At silahı almış eline. Arkadaşlar bu arada <laughs> Öykü pek bu modu oynamamış. Haberi yok. Yani 1.0'ını bile oynamamıştı. O yüzden şu anda gördüğü şeylere çok fazla tepki veriyor. Ha, bu arada atış sesleri başladı. Yanımızda adam var. Şöyle birini aldım. Diğerini de aldım. Tamam, 3 tane temizledik burada. Çok güzel oldu. Bunlar büyük ihtimalle bir yerden kaçıp geldiler arkadaşlar. Bu araları dikkatli olun. Buralar çok kalabalık oluyor. Biri daha geldi. Oo, biz burada sabaha kadar çatışacağız herhalde bu gidişle. Selamünaleyküm kardeşim. Tamam, onu da aldım. Çok güzel. Şurayı bir temizleyelim şöyle. Kardeşim seni bir lobiye alalım. Yavrum dikkat et oralarda bu arada.
Şimdi şu arkadaşını düşürdüm. Gelip büyük ihtimalle arkadaşını kaldırmaya gelecek dedim ve geliyor.
Ama bende hiçbir şey yok ki.
Bir tane daha bot geldi galiba. Onu da aldık. O mermim bitti benim. Mermim var mı?
Ne istiyorsun? Bende M24 var. Bir de o hiç görmediğim kamera şekli var.
Hiç görmedim kamera. Lan ben oradan yerden mermi almıştım. Mermi gitmiş. Aa bu durdu, arkadaşını kaldıracak. Allah şunu bir yumruklayayım ben. Arkadaşını kaldırıyor. Silahın varsa sıksana o adama.
M24 var.
Güzel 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 sıksan.
Al ne? Dur. Halledeceğim. Bak şimdi nasıl alıyorum.
Ya mermim yok ya. Bunları alsaydık iyiydi. Alamadın galiba.
Yok, o beni aldı.
<laughs> Bak sen burada kal. Tamam mı? Bak burada kal sen. Burada böyle kal. Ha bak ben de buradayım.
Nerede?
Kal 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 orada kal. Aa adamlar geliyor. Aa adamlar geliyor.
Hani? Hani?
Sıksana şuna, yaklaşmasınlar.
Aa.
Açılıyor açılıyor. Sık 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 sık. Arka tarafa geldi. Gördün mü ne oldu?
Anne.
<laughs>
Gidiyorum.
Aşağı atla, aşağı atla direkt. Gel yanıma. Saklan, adam geldi çünkü.
Korktum.
Bak bunları alıp kaçacağız direkt, tamam mı?
Bu ne?
Bunların içinde loot var hayvan gibi.
Oo, severiz.
Hadi koçum açıl artık. Heh.
Evet. Aha. Hayır.
Şöyle şundan alalım bir tane. Bir şunu alayım. Bir bunu alayım. Bir de bunu alayım. Hadi gel gidiyoruz. Atla helikoptere.
Aa, bindim.
Hop, let's go. Bak adam aşağıda. Şimdi evet.
Ya bu kadar yükseliyor bu.
Şöyle şuna geçsek. Heh bu tamam. Şimdi şuradan şuna basacağız. Tamam güzel.
Solun tepesine konayım mı?
Eğer roket ateşlerlerse C'ye bas at direkt atlamaya başla. Bakalım kimse var mı? Arkadaşlar bu arada bu inanılmaz fazla vuruyor. Atla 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 atla.
Atlayamıyorum dur.
Bas bas, atlama tuşuna bas. Helal, gel benimle. School'dan kilitlediler bizi bu arada. Şeyden, Tokilerden kilitlediler. Bu arada yeni silahları da göstereyim. Şöyle mesela hop şöyle bir drone'umuz var. Şimdi onlar okulun orada çatıştıkları için drone'u okula doğru yollayacağım arkadaşlar. Eğer havada yani açıktalarsa direkt drone'la adamları vuracağım. Şöyle bir bakalım neredeler. Umarım açıkta bir yerdelerdir. Rahat bir killimizi alırız şurada. Ha bak bir tanesi atladı.
Oy yat oğlum aşağı. Yatın oğlum aşağı. Oy çok güzel be abi. Yemin ederim bak drone olması bu anda onları almamız çok zor olabilirdi. Diğerini de vurabilseydim çok iyi olurdu ya. Ah be. Mermisi bitti. Şöyle drone'dan hemen çıkayım ben. Drone'u mutlaka kullanın arkadaşlar. Bu tarz yerlerde sizin işinize çok fazla yarayacaktır. Şimdi bir basacağız o tarafa ama bir tanesi çatıda gördüm, aşağı atladı. Tamam, onu da aldım. Güzel. Oy 9 kill yaptık. Bir tane de soldan geliyor. Tamam, o da gitti. Bir tane daha var arkada. Güzel. Bu arada demin bir uyarı sesi çıktı bana. Roket geldiği için uyarı çıktı. Normalde eskiden sadece şeylerde çıkıyordu bu. Araçtayken çıkıyordu. Şu anda normaldeyken de kilitlenince çıkıyor galiba. Şimdi şu Toki'de bir tane adam var.
Ben bir loot yapabilir miyim?
Efendim?
Ben bir loot yapayım.
Yap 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 lootunu.
Aha AVM var.
Ha, bunun roketini kapatmayı unuttum ben. Güdümlümesini. Araba geldi. Durdular galiba, aynen.
Aynen durdular. Aa çok güzel yedim.
Gel gel kaçalım, gel gel. Taktik. Atla. Arkadaşlar teşekkür ederiz bize araç getirdiğiniz için. Çıkma çıkma çıkma, içeri gir içeri gir. Selamun aleyküm kardeşim, hayırdır yani. Atla. Güzel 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 güzel, çok güzel kaçtık. Ya bir tanesi çok açıktı ama. Pencereden girer büyük ihtimalle o ya. Yat oğlum aşağı. Aa, içeri girdi lan son saniyede adam.
Aa.
Yok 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 yok, yapma onu. Ah, aldım arkadaşını. Arkadaşlar bu arada böyle belli başlı noktalarda, mesela School'un bahçe tarafında bu şeyi kullanıyorsunuz, radarı. Haritadaki tüm araçları görebiliyorsunuz. Bakın araçlar var. Şurada bir tane helikopter var. Şu helikoptere mutlaka bir gitmemiz lazım bizim. Ama o büyük ihtimalle patlamış da olabilir. Tekneleri, araçları, her şeyi alan içerisindeki de görebiliyorsunuz. Bu da size bayağı bir avantaj sağlıyor. Şimdi Rozhok Tepe'de bir tane helikopter varmış arkamızda. Şöyle bir gidelim bakalım, alabileceğiz mi onu?
Atlayamadım ki.
Ha adam. Adam mı o tepedeki?
Olabilir olabilir, orada helikopter durmuş. Evet adam o adam. Çok iyisin. Çok iyisin. Devam edelim direkt tepeye gel.
Bayağı canımı aldı.
Ha kitini bas sen direkt.
Direkt öldü mü?
Kitin varsa. Öldü öldü o direkt. Ha, adam aşağı atladı. Vur bak önümüzde. Toki'nin arkasında atladı. Helal. Helal helal. Çok yakındın. Bir daha vur. Altımıza bak. Helal be. Çok vurdun. Çok güzel.
Aha. Ah.
Vur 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 bak açıkta şu anda adam. Atla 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 atla.
Aa. Ben aşağı düştüm.
Yat oğlum aşağı. Tamam bir tane daha hallettik. Şöyle ben enerjideyim direkt.
Ben de kitabım.
Son 18 mermi 556 bulmam lazım. Hayır suya düşmek istemiyorum tekrar. Ya.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet görüşürüz. Gel diyene bak.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Sen çıktın mı yukarı?
<laughs> Evet. Aa alandayım hatta.
Abi başaramadık abi.
Şuradan çıkacağım. Nereye gidiyorsun?
Arkanda adamlar var. Vuracaklar seni tepende. Şurada adam var. Gel bana doğru.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi oradalar ya. Bak arabayı park etmişler oraya. Cilalı. Aha gördüm bir tanesi kulede. Çıkma çıkma çıkma, kulede biri.
Ya, aa, anne.
Lan çok geç bastım ya. Helal kız. Vallahi bizimki yargı dağıtıyor ha.
Ben sana dedim bu iş benimle diye.
Gitme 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 lan, ne yapıyorsun manyağa bak. Arkadaşlar benimki gittiyse ben de giderim.
Aa!
Aa dedim sana gitme diye ama. Dedim sana gitme. <laughs>
<laughs>
Bizimkinin gazına birazcık gaz <laughs> Neyse arkadaşlar zaten amacımız oyunu göstermekti. Oyun çok güzel olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.